Şekillendiririz sohbetimizi.
Yani e, C H P'nin yayın organı haline gelmiş adeta bir kanalın e, yayınını, seçim yayınını yapan e, spikeriyle, anchorman'iyle WhatsApp üzerinden e, mesajlaşıyorlar ve ona adam kazandı diye bir açıklamada bulunuyor.
Hı hı.
Sonra da o kişi bu açıklamayı e, ekranda da söyledi. Daha sonra e, diğer haber kanalları da e, bunu teyit ettiler. Yani karşımızda daha önce e, görmediğimiz bir şey var. E, C H P'de e, ilk defa birisi e, kaybettiğini e, kabul etmiş oluyor. Yani topu e, Yüksek Seçim Kurulu'na şuraya buraya atmadan kaydet, kaybettiğini kabul etmiş oluyor. Bu yönüyle olumlu bir gelişme tabii.
Hı hı.
E, mağlubiyeti yani işte iki bin iki iki bin on sekiz on altı senenin sonunda C H P'nin mağlubiyeti kabul edecek seviyeye gelmesi olumlu.
Hı hı.
Ama e, şuradan baktığınızda büyük bir ciddiyetsizlik. Siz bir seçim kampanyası yürüteceksiniz. Mitingler yapacaksınız, insanları seferber edeceksiniz. Türkiye'nin kamu kuruluşunun, kamu yayıncılığı yapan kuruluşunun, sanırım adını verebiliriz çünkü yani kamu kurumudur. T R T'nin e, haber yapan muhabirinden genel müdürüne kadar herkesi tehdit edeceksiniz. Yüksek Seçim Kurulu'nu tehdit edeceksiniz, Anadolu Ajansı'nı tehdit edeceksiniz, sizleri canlı yayında yargılayacağım diyeceksiniz.
Hı hı.
Ondan sonra geceleyin birinde, bir buçuğunda yaptığınız seçim açıklaması bir özel televizyon kanalındaki yayında e, bulunan e, spikerin cep telefonuna atılan bir S M S'le olacak.
Mesaj. Hı hı.
Yani bu çok büyük bir ciddiyetsizlik. Peki e, şerefini, onurunu, ahlakını dilinize doladığınız o Anadolu Ajansı çalışanlarına ne olacak? Seçimi manipüle etmekle suçladığınız o kişilere ne olacak ki?
Hı hı.
O kişiler bir yönüyle devlet memuru oldukları için çıkıp burada sizin gibi benim gibi kendini de çok rahat savunabilecek kişiler değil. Onun hesabını kime vereceksiniz? Size oy veren seçmenin hak ettiği muamele bu mudur? Hala işte e, sosyal medyada birbirlerini sandıklara sahip çıkın diye gecenin bu saati olmuş motive edecek kadar komik duruma düşen seçmene en azından daha fazla bir açıklama yapmanız gerekiyordu.
Hı hı.
Onları ciddiye alıp karşılarına çıkmanız gerekiyordu. Tüm Türkiye'yi ciddiye alıp karşılarına çıkıp bu açıklamayı yapmanız gerekiyordu. Yani bir yönüyle olumlu gibi gözüküyor. Evet, mağlubiyeti ilk defa kabul eden bir C H P'li var ama e, birazcık detayına baktığımızda ortada çok vahim bir e, tablo var ve tam da bu davranışıyla aslında C H P seçimin kaybedeni oluyor. yüzde yirmi iki oy aldığı için değil ya da Cumhurbaşkanı adayı yüzde otuzda kaldığı için değil. Hala Türkiye'de organik, sahici, tabandan beslenen, milletin taleplerini dinleyen bir siyaset üretemediği için bu seçimin ve böyle giderse bundan sonraki yapılacak olan seçimlerin kaybedeni olmaya mahkum. Çünkü kendini kurtarmaya dönük, sorgulamaya dönük, öz eleştiri yapmaya dönük, yaptığı hatayı tekrarlamamaya dönük bir çaba içerisinde değil.
Hı hı. Hı hı.